Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özkan Çorlu ben. Ee, bir yavru besleme videosunda daha buluştuk. Ee, şöyle anlatalım. Şimdi bu yavru videosunu şöyle başlayalım. Şimdi tamamen aç, boş kursak. Anne baba bakmıyor bu yavruya. Arka tepe, dumanlı, gayet güzel bir kuş, annesi babası. Biz de şöyle yaptık, gördüğünüz gibi yarıya kadar civciv yemi doldurduk. Toz yem, civciv yemi. Ondan sonrasına da su koyduk. Başka hiçbir şey koymadık için arkadaşlar. Bunu da böyle karıştırıyorum, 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 karıştırıyorum. Böyle çamur, su gibi oluyor. Ilık su koyarsanız daha iyi olur. Ben şöyle hazırladım. Çok fazla vaktinizi almadan şöyle çalkalıyorum çünkü aynısı. Şöyle çalkalayıp vereceğim ama vermeden önce yavru hapı da atıyorum ben arkadaşlar. Yavru hapı ile besliyorum. Şöyle göstereyim yavru haplarını. Şöyle. Markasını daha sonra açıklayacağım size. Ve yavru hapı ile ilgili de video çekeceğim. Biraz rüzgar var tabii. Ee, öyle söyleyeyim. Bayağı bir rüzgar var. Ayrıca kuş uçurduk. Poyraz'cığım kuşlarımızı da çekebilirsin. üç adet kuş uçurduk. Yeni yeni patlıyor. Oradan görebiliyorsanız. Onlar uçarken biz de videomuzu çekelim. Şöyle ağzını açacağız arkadaşlar. Bu yavru zaten daha cikcik yeme düşmedi ama düşmek üzeredir. Ağzına bir tane attık. Bıraktık. Yuttu. Şöyle bak, şurasında kaldı. Hop, aşağı doğru indirdik. İkinciyi alıyorum. Ağzına bir tane bıraktık. Fazla açmayın, kuşa zarar vermeyin. Bu yuttu zaten. Bakalım hemen kurt. Aşağıya akmış. Tamam. üç tane veriyoruz arkadaşlar. Diğer yavruya da üç tane vereceğim. Biraz rüzgar var tabi. Rüzgarın azizliği. Ağzına attık. Onu da yuttu. Hop. Sonra hazırlamış olduğumuz mamayı vereceğiz arkadaşlar. İyice çalkalayalım. Hazırlamış olduğumuz mamayla doyuracağız karnını. Bu akşama kadar götürecek bunu. Sonra akşam bir daha, günde iki defa. Sabah akşam besledik mi yeterli oluyor. Evet. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bakın ucuna. Bakın. Akşamdan beklediği için sıvı, yani çamur kıvamında oldu. Şimdi ben besleyeceğim. Şöyle açıyorum. Bir daha çalkalıyorum. Şöyle ağzına takıyorum. Şuraya kadar boşalttık. Gördüğünüz gibi biraz daha vereceğim. Bakayım kursana daha dolduracağım. Kuşumuz biraz sabırsız. Sakinleşmesine. Bu arada dışkı yaptı. Tabii ben daha önce de beslediğim için, yavru beslemesine devam ettiğim için şöyle dışkıyı da gösterirsem şöyle sağlıklı bir dışkı. Gördüğünüz gibi böyle olması gerekiyor. Karışık yem olduğu için normal bu şekilde yapması. Şuraya da damladı zaten, görürseniz karışık yem olduğu bellidir. Şöyle. Şimdi bir daha besleyelim yavrumuzu. Ağzını açıyoruz.
Şöyle karıştırıyoruz. Bir daha takıyoruz ağzına. Bastık. Bir daha takalım. Bunlar bayağı aç çünkü. Dikkatlice. Evet, bakın şişeyi yarıya kadar boşalttım. Nefes almasına izin verdim. Biraz daha boşaltacağım. Biraz kirlendi. Şöyle peçeteyle temizleyelim yavrucağızımızı. Dur. Dur kızım, dur oğlum. Kız mısın, erkek misin? Bu arada kuşlarımıza da bakalım. Evet, yaklaşmışlar. Evet, gördüğünüz gibi oyun yapıyorlar. Yani yeni yeni patlıyorlar. Kuşlarımızı da gösterebilirsin. Şöyle görsünler, beyazımızı göster özellikle. Evet, bu buna yeter arkadaşlar. Bu buna yeterli. Bakalım. Bayağı açtı. Çünkü akşam tekrar besleyeceğiz. İşte yavrumuzu bu şekilde besledik. Yavru hapımızı da verdik. Yavruzum, yavruzum, yavrumuz biraz kirli. Neden? Kümeste ayrı yerde tuttuğumuz için biraz daha. O yüzden biraz kirli. Kusura bakmayın. Temizleyeceğiz daha sonrasında tabii ki de. Temizle. Şu an havalar soğuk. Yıkandı mı, tüyünü müyünü değiştirdi mi tertemiz bir yavru olacak. Tabii ki de sonra da izleyeceğiz yavrumuzu. Nasıl bir yavru olduğu konusunda oyun yaptığında göreceğiz bakalım nasıl bir yavrudur bu. Arkadaşlar teşekkür ederim beni izlemiş olduğunuz için. Yavru beslemesi bu şekilde. Dediğim gibi civciv yemi, bardağı yarıya kadar civciv yemi, yarıya kadar su. Bir gün önceden yapıyorsunuz bunu. Bekletiyorsunuz, ertesi gün veriyorsunuz. Her gün bir gün önceden hazırlayıp ertesi gün veriyorsunuz. Ee, verdiğinizde çamur gibi oluyor. Bunu çalkalaya çalkalaya veriyorsunuz, çamur gibi oluyor. Yani mama gibi vermiş oluyorsunuz. Unutmayın, yavru hapımızı da verdik. üç adet. O yavru hapı videosunu daha sonraki videomda anlatacağım. Hangi markayı kullandığıma dair size anlatmış olacağım. Teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın.